Kardeşlerim merhaba, herkese selamlar, saygılar. Sebebi nüzul rivayetleri neden reddedilmeli? Öncelikle şunu söyleyeyim, hadisler konusunda birçok video yaptım. Bu konuyu neredeyse bir yıl boyunca inceledim. Birçok hadis kitabı okudum. Hadisleri reddetmenin tutarlı olduğunu göstermek için elimden geleni yaptım. Dinin kaynağının neden yalnızca Kur'an olması gerektiğini, hadisleri izlemenin ne kadar seçmeci bir davranış olduğunu, hadisleri ayıklamanın mümkün olmadığını birçok videomda kanıtlamaya çalıştım. Bugün de sebebi nüzul rivayetlerindeki bazı çirkin iftiraları göstermeye çalışacağım. Bunun nedeni şu. Birçok rivayeti din adamları aktarırken hep en iyilerini seçer. Hadislerse seçtikleri en iyileridir. Çirkin olanları dillendirmezler. En çirkinlerin arasından işine gelenleri birkaç rivayeti almak için ellerinden geleni yaparlar. Ve bunu sizlere sunarlar. Daha sonra da diğer rivayetler olduğu yerde kalır. Fakat bazı saf, belki de kafası çalışmayan insanlar gider o rivayetleri okur ve onların gerçek olduğuna inanır ve birçok insanın hayatına kastedebilir veya birçok çocuğun hayatını mahvedebilir. Bunu da videolarımda eleştirmeye çalıştım. Örneğin peygamberin dokuz yaşında bir çocukla gerdeğe girdiğine inanan birisi ne yapar? Gidip bir çocukla dokuz yaşında gerdeğe girebilir, değil mi? Peygamberin yaptığı bir şeyi o adam neden yapmasın ki? Doğru mu? O yüzden sizin seçtiğiniz birkaç hadis için ne kadar insanın hayatı karardı. Ey din adamları, farkında mısınız? O yüzden sebebi nüzul rivayetleri de bu anlamda oldukça çirkindir. Hemen konuma geçiyorum ama eleştirim devam edecek. Ebu Bekir ve Ömer bu cümleyi kurar mı? Bu bir sebebi nüzul rivayeti arkadaşlar. Tefsir kitaplarında var. Cabir anlatıyor. Ebu Bekir gelmiş. Peygamberin huzuruna girmek için izin istemiş. O da girmiş. Sonra peygamberin çevresinde zevceleri oturuyormuş, eşleri. Derken Ömer de geliyor. Sonra Ebu Bekir'e Ebu, Ebu Bekir diyor ki ben Resulullah'ı güldürecek bir şey söyleyeceğim. Durun. Resulullah'ı güldürecek bu. Neymiş? Ey Allah'ın Resulü, Harice'nin kızı yani eşi benden nafaka istese ben de kalkıp boğazını kessem ne dersiniz? Ne kadar komik değil mi? Bunu hiç aktaran din adamı duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü hep iyi, en iyilerini seçmeye çalışırlar. Bunları hiç aktarmazlar. Çünkü argümanlarının mantıklı olduğunu size anlatmak için bunu yapmak zorundalar. Şimdi boğazını kessem ne dersiniz dedi. Peygamber de gülmüş. Ne kadar komik bir şey. Gülünecek tabii. Şu etrafında gördüklerin hepsi benden nafaka istiyorlar dedi. Ömer hemen kalkıp boğazını kesmek üzere Hafsa'ya yöneldi. Ebubekir de kalkıp boğazını kesmek üzere Ayşe'ye yöneldi. Her ikisi de ya bu rivayetler ne kadar korkunç, görebiliyor musunuz?
Hemen git birinin boğazını kes. Neden nafaka istiyor? Ne kadar haklı bir gerekçe değil mi? Ya bu kadar saçma bir şeye inanan, bunu rivayet diye aktaran, peygamberin arkadaşlarına hakaret eden, peygamberin kendisine hakaret eden bu insanlar peygamberin güya dostu, biz düşman olmuş oluyoruz. Allah size akıl versin. Ne diyeyim bunlara inananlara? Demek ki siz Resulullah'tan onda olmayan bir şey istiyorsunuz. Ha! Onlar Allah'a yemin olsun biz ondan asla olmayan bir şey istemiyoruz dediler. Sonra Resulullah şöyle demiş. Onlardan bir ay ayrı durdu. Arkasından şu ayet nazil oldu. Hop. Bu arkadaşlar görüyorsunuz. Ebu Bekir ve Ömer kızlarını öldürmek üzere yürüyor. Peygamber bir şey yapmıyor. Onlar diyor ki yok biz böyle bir şey yap, duruyorlar. Demeseler de demek ki kesecek. Böyle mi yani? Bu kadar basit mi bu iş? İki insanın hayatını karartmak, kellesini uçurmak bu kadar mı basit? Teksas mı burası? Teksas'tan daha beter anladığım kadarıyla. Yani git hemen küt diye kes birinin kafasına. Bununla alakalı birçok rivayet. Ömer zaten önüne gelenin kellesini uçuruyor sokakta. Neyse konumuza dönelim. Ey peygamber hanımlarına de ki, ey peygamber hanımlarına de ki, eğer dünya hayatının zevkini istiyorsanız gelin size boşanma bedelini verip sizi güzellikle serbest bırakayım. Eğer Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız şüphesiz ki sizden iyilik yapan ve kullukta bulunanlar için, iyi kullukta bulunanlar için Allah pek büyük bir mükafat hazırlamıştır. Gördüğünüz gibi Müslim'de geçiyor talak bahsinde. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki rivayete göre nafaka isteyen birinin kafasını kesmek son derece normal birisi. Normal bir şey. Peki bu doğru bir şey mi? Bu rivayet gerçek olabilir mi? Peki bu rivayete güvenmiyorsanız, bu rivayetin uydurma olduğunu düşünüyorsanız, o zaman diğer rivayetin uydurma olmadığına dair deliliniz nedir? Arkadaşlar Sünnilikte genellikle şu yapılır. Bir rivayetin senedine bakılır, senedine. Rivayetin metnine değil. Metnine baktığınızda çünkü gelişi güzel bir şeye doğru ve yanlış diyebilirsiniz. Yanlış da olabilir, doğru da olabilir. O yüzden Sünnilik teorik olarak bunu senet zinciri, senet zincirine bakarak değerlendirmiştir. Ve bana göre doğru metot budur. Ama bu metodun kendisi de işe yaramazdır. Yani ne metne bakmak ne senede bakmak bir hadisin doğruluğunu anlamak için yeterli değildir. Ama konumuza devam edeyim. Bunu başka videolarımda zaten eleştirmiştim. Şimdi diğer bir korkunç rivayete geliyoruz. Hazreti Peygamber Bedir esirleri konusunda ashabı ile istişare edip eğilimleri öğrenince gönüllerini almak için dilediğiniz esirleri alın, dilediğinizi de yapın dedi.
Durun. Kuran ne diyor? Esirleri ya karşılıksız bırakın ya da fidye karşılığı. Başka bir şey diyor mu? Demiyor. Ama rivayete göre ne yapmış peygamber? Bazıları aldıkları esirleri öldürdüler. Bazıları da fidye karşılığında serbest bıraktılar. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Ne olmuş? Kalkıp savaş esirlerini öldürebiliyorsunuz değil mi? Peygamber güya sahabelerin keyfine bırakmış. Ne isterseniz yapın. Nasıl olsa esir değil mi? Günümüzde bir Amerikalı, bir Rus bunu yapsa ne dersiniz savaş esirine? Zalim, alçak, namussuz. E peki bu rivayetleri aktaranlar, bakın bunu zaten elçi ve arkadaşları yapmadı. Ama bu rivayetleri aktaranlar neden alçak olmuyor? Ama şimdi bakın ayette okuyun. Hiçbir peygambere yeryüzünde savaşa katılmaksızın esir edin, esirler edinmesi yakışmaz. Siz bu dünyanın geçici malını istiyorsunuz. Allah ise ahireti ister. Allah üstündür, bilgedir. Gördüğünüz gibi bazı insanlar malla alakalı bir şeyleri var. Motivasyonları var. Kur'an'ın ayeti buna eleştiriyor. Ama rivayet alıp buna yamamışlar. Şimdi gelelim, bunun arkası da var yalnız o rivayetin bu sayfada. Az önceki şeyin devamı bu. Allah'ın muradı kafirlerin ardını kesmek ve batıl nizamını yok etmek olunca azabı fidye etmeye tahsis edip size büyük bir azap dokunurdu denilmiştir. Dolayısıyla aslında fidye almanın Allah'ın muradına uygun olmadığını söylüyor bu rivayet. Oysa Kuran ne diyor? Ya karşılıksız ya da fidye koşuluyla. İkisini de yapabilirsiniz. Bu Allah'ın söylediği. Burada ne diyor? Fidye karşılığında bırakmalarını Allah'ın muradı değilmiş. Hepsini öldürmeleri gerekiyormuş Allah'ın muradına göre. İftiranın çirkinliğine bakınız ve yüce Allah'a bu iftira yapılıyor. Esirleri ölümle cezalandırmak Allah'ın kafirlerin ardını kesme muradına uygun olduğu için esirleri ölümle cezalandırmak Allah'ın muradına uygunmuş. E bu Kur'an'la açıkça çelişiyor. Kuran ya fidye karşılığında ya karşılıksız savaş esirlerini bırakın diyor. Burada ne diyor? Esirleri öldürmek Allah'ın muradına uygunmuş. Alın büyük bir iftira. Bu iftirayı atan din adamları neden masum? Bunu Kitab-ı Sünne Musa Carullah Begiye onun kitabından aldım. Kitab-ı Sünne ismi kitabın. Çeviren de Mehmet Görmez, eski Diyanet İşleri Başkanı. Şimdi <clears throat> demeye çalıştığım şey şu arkadaşlar. Bu rivayetleri aktaran insanları göremiyorsunuz değil mi? Bu rivayetler uydurmaysa öteki rivayetlerin uydurma olmamasının delili nedir? Sizin zekanız mı? Sen gideceksin bakacaksın. Ha, bu hadis uydurma değil. Ya o hadis uydurmaysa ne yapacağım? Peygambere iftira atmış olmayacak mısınız? Değil mi? Şimdi rivayetlere devam edelim. İbn Abbas anlatıyor. Ne anlatıyormuş? Resulullah'a gelmiş Ömer. Koskoca Ömer bakın ne yapmış. Mahvoldum diye peygambere söylemiş. Peygamber de sormuş. O da açıklamış. Bu gece bineğimi ters çevirdim. Ee, yani karısına arkasından yaklaşmış.
Resulullah da hiçbir cevap vermemiş. Hani Resulullah her şeyin açıklayıcısıydı? Hani konuşsaydı madem öyle değil mi? Madem Kur'an'ın tefsircisi o. Ey hadisçiler! Niye peygamber cevap vermiyor madem öyle? Ama işinize gelen yerde alın, doğru. Şimdi kadınlar, Cenab-ı Hak da kadınlar sizin tarlanızdır. Tarlanıza dilediğiniz gibi gelin. E eğer böyle anlarsan kadına arkadan da yanaşabilirsin. Böyle anlarsan, değil mi? Böyle değil ki iş. Tarlanıza istediğiniz gibi gelin. Dübüründen ve hayız halinde temastan kaçınmak suretiyle şöyle tefsir Bakara falan filan. Bu rivayet ne yapmış oluyor? Ömer'i karısına arkadan yaklaşan biri gibi gösteriyor. Şimdi burada da bu rivayete göre Peygamber Allah'a bir müddetliğine de olsa Allah'a ortak koşmuş oluyor. Necm suresi on dokuz yirmi. Gördünüz mü o Lat, Uzza ve üçüncüleri Menat'ı? Ayetlerine geldiği zaman şeytan bunlar yüce turnalardır. Elbette onların şefaatleri umulur sözlerini peygamberin lisanına attı. Gördüğünüz gibi peygamber bunları, bu cümleleri kurmuş. Resulullah onları müşriklere söyledi. Peygam müşriklere söyledi. Peygamber secde etmiş, onlar da secde edip sevinmişlerdir. Hop! Peygamber secde etmiş. Niçin? Burada şeytan e, pardon şefaatleri umulur. Lat Menat Uzza'nın. E peygamber böyle bir şeyi söyler mi? Söylemez. Ama bu rivayetler şeyin e, Necm suresinin on dokuz yirminci ayetinin sebebi nüzul olarak aktarılıyor. Sonra Garanik hadisi sebebi nüzul rivayetlerini getirebilecek en çirkin olan rivayetlerdir. Benim kanaatim. Necm on dokuz yirmisinde. Siz de okuyun arkadaşlar bunlar. yirmi iki elli ikinin sebebi nüzulü. Hac suresinin yirmi iki elli ikisi arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Bu onun da sebebi nüzulü olarak geliyor. Evet, tekrar bu rivayeti göstereceğim size. Şimdi toparlayacak olursam arkadaşlar, sebebi nüzul rivayetleri, bu birkaç tane size örnek vermeye çalıştım. İçlerinde elbette bunlar gibi niceleri var. Ama ben bunlara <coughs> bunları size örnek olarak verdim. Şimdi sorun şurada. İşinize gelen hadisleri mi seçeceksiniz? Yoksa Kur'an'ın mükemmel ve yeterli bir kitap olduğuna iman mı edeceksiniz? Zaten bütün mesele bunun etrafında dolaşıyor arkadaşlar. İlk yüz yıl boyunca Müslümanların ellerinde sadece Kur'an vardı. Onun haricinde tek bir hadis kitabı bile yoktu. İlk Buhari yazıldığında Hicri iki yüz kırklı yıllarda falan yazıldı.
Ondan önceki hadis kitaplarına günümüz Müslümanları itibar etmez. Muvatta vardır. İbn Hanbel'in kitabı vardır ama bunlara itibar etmezler. Buhari ile başlatırlar. Ama Buhari'de de dahil olmak üzere bütün hadis kitaplarında oldukça çirkin rivayetler vardır. Dolayısıyla bu rivayetlerin arasından işinize geleni seçmek tutarsızlıktır. Neye göre bu işinize gelen rivayetleri seçiyorsunuz? Sorun bu. Neye göre? Kıstasınız ne? Kıstasınız siz misiniz? Peki sizin doğru hadis seçtiğinize dair bizim <clears throat> biz nasıl inanabiliriz? Dolayısıyla bu rivayetleri seçmek bana göre tutarsızlıktır. Ya Sünniler gibi senedine bakıp bu hadislere uyun ya da işinize gelen rivayetleri alıp inancınıza gerekçe yapmayın. Bu tutarsızlıktır. Selam ve saygılar.